Örgü Şenliği YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Ama onun öncesinde kanalıma abone değilseniz şu kısımda abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca da bu videomu beğenip paylaşıp kaydederek destek olursanız da çok çok mutlu olurum. Bugün sizlere buradaki yazlık Alize Diva iplerimle çok güzel bir örgü modelini anlatacağım arkadaşlar. Modelimiz efsane. Bunun için de şöyle tığlar kullanacağım. İkisinin de numarası arkadaşlar yakın. Biri iki buçuk milimetre, biri de iki milimetre. Yani ikisinden birisini kullanacağım. Bu, bu iplerimle göstereceğim ama kamera arkasında şununla da yaptım. Bebe yünü batik ip. Yani sizler bu videoda her türlü duruşunu göreceksiniz. Hemen başlıyorum. Şimdi ben şu rengimle başlamak istiyorum. Başlangıç sıkılama zincirimi yapıyorum. Şöyle bir tane yaptım arkadaşlar. Yapacağım işin boyutunda uzunca bir zincir çekerek model anlatımıma geçiyorum. Bu modelimiz ile battaniyeler, yelekler, çok güzel kız çocukları için elbiseler yapabilirsiniz. Şahane olur. Kendiniz için de e, şallar, fularlar, bluzlar yapabilirsiniz. Şöyle hem bebe yünüyle hem de batik iple, aynı zamanda da merserize, yani bu ince iple denedim. Hepsinin duruşunu sizlere göstereceğim. Ben şimdi şöyle biraz zincir çekip geliyorum. Evet, bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli. Şimdi başlangıç için arkadaşlar şurayı tutuyorum elimle. Üzerine dokuz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane buraya zincirimi çektim. Başına bir kez ip doluyorum. Tuttuğum yerin içinden girip buraya ikili bir trabzan yapıyorum. <clears throat> Ve burada kutucuk yaptım. Üzerine bir, iki tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından bu şekilde girdim arkadaşlar. Buraya ikili trabzan yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Devam ediyorum. Başını doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Buraya kutucuk yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Başına ip sardım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girip buraya ikili trabzan yaptım. Tekrar iki zincir doladım ve yine üçüncü tığ battısından girdim. İlk sıramızda bu şekilde kutucuklar yaparak modelimizi sonuna kadar devam ettiriyoruz. Ben sıramı sonuna kadar bu şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar böyle kutucuklarımı yaptım. Bakın bir sıra boyunca. Şimdi Üzerine bir, iki, üç, dört, beş adet zincirimi çektim. Hemen diğer tarafına dönüyorum. Bu sıramda da arkadaşlar aynı bir önceki sıra gibi kutucuk yapıyorum. Modelin tab- e, taban kısmını kuruyoruz. Sonra da modelin e, yapımına geçeceğiz. Kabartmalı bir model olacak. Doladım. Sıradaki trabzanın tepesinden girip buraya ikili bir trabzan yaptım. Bakın kutucuğumun devamını buraya kurmuş oldum. İki tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Sıradakine giriyorum. Buraya ikili bir trabzan. Yine iki zincir. Sıradaki kutucuğa girdim. Bu şekilde modelimi kuruyorum arkadaşlar. Şimdi ben sıranın sonuna kadar bu şekilde kutucuğumu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki sıra boyunca bu şekilde bakın trabzanlarımı kurdum. Şimdi sıranın sonundayım, görüyorsunuz. Hemen bir zincir çekip diğer tarafa geliyorum. Artık modelin anlatımına geçebilirim. Şimdi burayı güzel izleyelim. Modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereceğim sizlere. Şimdi bakın arkadaşlar, şu kısımdaki bu trabzanın üstündeki sık iğnemi atlıyorum. Bunu atlayıp hemen yanındaki bakın iki zincir çekmiştik ya, birinci zincirin içinden bu şekilde gireceğim. Birinci zincirimden girip bir tane sık iğnesi yapıyorum. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın şu kısım var ya arkadaşlar. Şöyle getireyim. Bakın şu kısmı kullanacağım. Hemen şöyle modeli bu şekilde çeviriyorum. Ve buradan girip bir tane sık iğne yapıyorum. bir girdim, iki girdim, üç girdim, dört. dört adet buraya sık iğne yaptım. Üzerine iki tane zincir çekiyorum ve buradaki yere bir tane sık iğnesi yapıyorum. Bu şekilde geri döndüm arkadaşlar. Döndükten sonra başına bir kez ip sardım. Hemen bakın şu iki zinciri atlıyorum. Şuradaki ilk sık iğneden girip buraya ikili bir trabzan çıktım. bir. Aynı yere girdim. iki. Aynı yere girdim. üç. üç tane buraya trabzanımı yaptım. Üzerine bir, iki tane zincir çekip dibine batıyorum. Çiçek yaprağımın ilk kısmını kurdum. Yandaki bakın hemen yanındaki sık iğneye geçiş yaptım. iki tane zincir çekiyorum. İp sardım. Aynı yere giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın. Doladım. Yandakine batıyorum şimdi. Bakın şuraya değil, yanındakine batıp buraya bir tane de trabzan çıkıyorum. İki zincir çekip aynı yere batıyorum. Kapattım. Yani toplamda dört tane trabzan oldu. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki sık iğneyi görüyorsunuz. Oraya batacağım.
bir, iki zincir doladım. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir haricinde. Şöyle yapalım. Şu dibine batıyorum. Tabii tığım takılıyor maalesef. Aynı yere girip tekrar deneyeceğim. iki, iki çektim. bir. Aynı yere girdim. Şöyle iki. Aynı yere giriyorum. üç, üç tane trabzan yapıyorum aynı yere. Ve iki zincir çekip aynı yeri tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Biraz sıkı yapmışım. Evet. Şöyle göstereceğim. Bakın bu şekilde minik yapraklarım oldu. Şimdi burada bakın şurada bir tane zincirimin çektiğim kısım vardı. Oraya da batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi şu trabzanın üstüne batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi burada iki tane zincirim vardı ortada. Onların içinden de teker teker geçiyorum. Birincisine batıyorum. İkincisine batıyorum. Şimdi bu trabzanın tepesine batacağım. Şöyle arada bir tane boş trabzan bırakmış olduk. Şimdi önündeki bakın trabzanın önündeki birinci zincirden bu şekilde giriyorum. Şöyle çok sıkı çektiğim için şu birinci zincirim bu oluyor. Tam önünden birinci zincirden girdim bakın bu şekilde. Şimdi buradakinin aynısını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle katladım. Bakın şuraya batacağım. Buranın içinden gireceğim. Bir gerideki bu trabzanın içinden gireceğim. Evet bakın şuradan sık iğnemi katlayıp yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne, araya iki zincir. Hemen aşağısındaki kısma batıp kapatıyorum. Diğer tarafa döndüm. Bakın bu şekilde. Doladım. Burayı atlıyorum. Burası iki zincirlik kısım. Hemen şu ilk sık iğneden gireceğim. Bakın şuradan. iki, iki çektim. Doladım. Aynı yere girdim. üç tane trabzan yapacağım arkadaşlar. iki zincirle aynı yere kapatıyorum. İlk yaprağım hazır. Yanındaki sık iğneye batıyorum. Kapatıyorum. iki zincir çektim. Aynı işlemleri buraya yapıyorum. İkili trabzan. Doladım. Bakın yana batıyorum. Yana da ikili trabzan. Şimdi kapatıyorum iki zincirle. Aynı yere girip kapattım. Bir sonraki sık iğneye geçiş yapıyorum. Buraya da şu birinci yaprağın aynısını yapacağım arkadaşlar. bir, iki zincir çektim. üç adet trabzan yapacağım şimdi. bir, Şöyle iki, üç, üç tane trabzan yaptım. iki tane zincir çekip dibine batıp kapatıyorum ve bu şekilde bağlıyorum. Şimdi ne yaptığımı size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, kabartmalı böyle yarım çiçek modeli oluştu. Tamamı muhteşem. Yani şimdi bir şeye benzemiyor gibi duruyor ama gerçekten şahane oldu. Göreceksiniz. Ee, önün, şimdi burada çiçeğim bitti. Öndeki bir zincirden giriyorum. Kapattım. Trabzanın tepesinden batıyorum. Kapattım. Şimdi iki zincirim var arada. Oradan giriyorum. İki zincirim var arada bakın. Birincisinden batıyorum arkadaşlar. Sık iğnemi yapıyorum. İkincisinden batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Üçüncüsü zaten trabzanın kendisi. Bakın bu şekilde. Şimdi bu şekilde sıranın sonuna kadar ben devam edip geliyorum. Aynı işlemleri buralara yapacağım. Arada bakın bir tane trabzan boş bırakıyorum. Diğerine modeli yapıyorum. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında bu şekilde ben e, tamamladım modelimi. Ve sıranın sonuna kadar geldim. Bu arada şimdi fark ettim. Burada iki sıra atlamışım. Yani iki tane değil bir tane atlamam gerekiyordu. Yanlışlık yapmışım arkadaşlar. Sizler e, bir tane model bir tane boşluk şeklinde sıranızın sonuna kadar gelmiş olun. Şimdi burada hemen bakın bu zincirden giriyorum bir tane. Sonra trabzandan batıyorum. Böyle kenara ben boş bırakacağım arkadaşlar. Yelek gibi bir şey yapacaksanız burası birleşim noktası olmuş olur. Şöyle iki tane sık iğne yapayım. Sonuna kadar. Şimdi kenar içinde iki tane sık iğne yapacağım. Yan yana bir ve ikincisini yapıyorum. Kenar zincirimden girdim ve iki. Arkadaşlar kenarı da bu şekilde yaptık. İstediğiniz kadar kenar boşluğu bırakabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, burası yanlış oldu. İki tane boşluk var. Bir tane olacaktı. Ama zaten çok da belli olmuyor. Şimdi dönüşümüzü gösteriyorum. Dönmeden önce mor rengimle dönüşü yapacağım. Ben mor renk tercih ettim. Siz eğer böyle dümdüz tek renk yapacaksanız hiç renk değişikliği yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben şöyle videoda da güzel dursun istedim. Zaten videonun sonunda başka bir e, renkle, batik bir renkle göstereceğim bu modeli. Bayılacaksınız. Şöyle arada ben kaybediyorum ipimi, bu şekilde kilitliyorum, sıkıştırıyorum, bağlıyorum. Bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. Şimdi sıkıladım. Üzerine beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. beş tane zincirimle modelimin arka tarafına dönüyorum. Şimdi mor rengimi yapacağım ama öncesinde modelimin tabanını kuracağım. Başını doladım. Hemen bakın şöyle söyleyeyim. Buraya iyi bakın. Bunu atlıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneden bakın şuradan giriyorum. Buraya bir trabzan yaptım. iki tane zincir çektim. Doladım. Hemen bir, iki, üçüncü sık iğneden buradan Giriyorum. iki iki çekiyorum. Yani aşağıdaki bu kare şeklindeki kutucukları devam ettiriyorum. iki tane zincir çektim, doladım. Aynı işlemi buraya yapıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneden girdim. iki tane zincir çekiyorum, doladım. bir, iki, üçüncü sık iğneden girdim. Bu şekilde arkadaşlar sıramızın başına kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıramızın başına kadar bu şekilde geldim. Sıra başında da en son bakın şuraya battım. iki, pardon bir, iki, üç, dört, beş tane zincirle buraya dönüşümüz yapıyorum arkadaşlar. Burası böyle kalacak. Şimdi bir sıra daha aynı bu şekilde kutucuk yapacağım. Başını doladım. Sıradakinin tepesine batıyorum. Daha doğrusu üç sıra kutucuk geçiyoruz. Modelimizin tabanını kuruyoruz. iki zincir çektim. Sıradaki kutucuğa battım. iki zincir çekiyorum. Sıradaki bakın trabzanın tepesine batıyorum. Bu sıra çok kolay zaten. Altını kurduktan sonra önemli olan arkadaşlar altı kurmak. Yani şu ilk mor sırasını kurmak önemli. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar iki sıra mor rengimle kutucuklarımı yaptım. Şimdi son kez üçüncü sıramda da kutucuklarımı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sıranın sonundayım şu anda. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip modelimin diğer yüzüne dönüyorum. Ve başını bir kez dolayıp bakın buradaki ilk kutucuktan giriyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çektim, doladım. Şuradaki trabzanın tepesinden batıyorum. Bir tane kutucuk yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Başını doladım. Sıradaki trabzan tepesinden giriyorum. Aynı aşağıdaki gibi kutucuklarımı tamamlayıp sıranın sonuna kadar geliyorum. Şimdi arkadaşlar sıramın sonuna kadar geldim. Toplamda bakın bir, iki, üç sıra benim kutucuklarım oldu. Şimdi bir zincirle modelimin ön yüzüne geliyorum. Bakın bu şekilde modelimin aynısından bu sırama da kuracağım arkadaşlar. Kameramı biraz yakınlaştırayım. Yani bir modeli kurmamız için üç tane kutucuklu sıra yapmamız gerekiyor. Başlangıçta iki tane yaptık. Çünkü orası başlangıç olduğu için. Şimdi arkadaşlar ön yüzüne geldiğim zaman bakın şurada yaptığımın aynısını, birinci sırada yaptığımın aynısını buraya uygulayacağım. Nasıl yani? Burayı atlıyorum. Birinci zincirimin bakın şu ilk e, zincirimin içinden bu şekilde giriyorum hemen. Ve bir tane sık iğnesi yapıyorum. Şimdi şu kısımda bakın şu kenardaki bu kısımda şöyle çevirdim. Buraya dört tane sık iğne yapıyorum.
iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptım. iki zincirimi çektim. Hemen şu aşağıdakine bir sık iğnesi yapıyorum. Ön yüze geri geliyorum. Başını bir kez sardım. Bakın bir kez tığ sardım. Buradaki ilk sık iğneden giriyorum. İki zinciri atlayıp buraya dört üç tane trabzan yapıyorum. Biraz bol yapacağım. Çok sık olunca ilmekler girmiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptım. İki tane oldu. Doladım. üç tane. Şimdi iki zincir çekip aynı yere tekrar giriyorum. Birinci yaprağım hazır. Yanındaki yere batıp iki tane zincir çekiyorum. Doladım. Aynı yere girdim. Burada farklılık vardı. iki tane trabzanım tamam. Doladım, yandakine giriyorum. Buraya da bir tane yapıyorum. Şimdi iki zincir çekip dördüncü trabzanımı da dibine kapatıp bu şekilde bitiriyorum. Yandaki sık iğneye geçeceğim arkadaşlar. Oraya da başlangıçtaki yaprağımın aynısından yapıyorum. Bir tane, bir, iki zincir, bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir, şöyle tığım takıldı. Şöyle iki, ikiyi yapamadım. Bu da üç. Şu aynı noktada giriyorum. Tığım biraz büyük kalmış arkadaşlar. O yüzden takılıyor. üç tane yaptım. bir, iki tane zincir çekip aynı yeri kapatıyorum. Böylece ilk yaprağım tamamlanmış oldu. Şimdi bunu tamamladıktan sonra önündeki bir zincirden de giriyorum. Sonra şuradaki sık iğneden de giriyorum arkadaşlar. Sonra yine önündeki bir zincirden giriyorum. İsterseniz bir zincirden girmek istemezseniz böyle altından da sık iğne yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra yine trabzandan girip battım. Sonra buradaki bir zincirden giriyorum. Dediğim gibi altından da girebilirsiniz. Sonrasında bakın şuradaki şu kısımdaki yere modeli kuruyoruz. Ben size şimdi bu modelin tamamlanmış halini göstereceğim. Modelin tamamlanmış hali muhteşem. Hemen geliyorum artık. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle batik iple kamera arkasına çıkarmıştım. Bunu size göstermek için gerçekten çok sabırsızlandım. İnanılmaz yakıştı. Kamera önünde şöyle merserize iple denemiştik. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. İnce bir ip. Bu da bebe yünü olan batik ip arkadaşlar. Alize'nin e, batik ipi. Arka yüzümüz bu şekilde, ön yüzümüz bu şekilde. Ki örgü modeli videosunda görüşünceye dek. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.